TV20'nin ve sosyal medyanın en iddialı programı EDA'NIN İDDİASı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Girne merkezdeyiz. Yepyeni bir iddiayla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi yine her zamanki gibi enerjimiz yerinde, keyfimiz yerinde. Çünkü hem harika bir e, mekandayız hem harika bir lokasyondayız. Arkamızda harika bir deniz manzarası var. Ferah mı güzel bir kafedeyiz. Girne'de, merkezde Sadabat kafedeyiz. Bugünkü iddiamız em, çok keyifli ve çok güzel bence. Her zamanki gibi ben önce bir oturmayı istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağımda solumda delikanlı var. Evet hemen iddiamdan bahsetmek istiyorum. Birkaç tane soru soracağım size. Ve sadece 30 saniye içerisinde yapabilir misiniz? Söyleyebilir misiniz? Sayabilir misiniz? Diyeceğim. Ama ne diyeceğim? İşte bu sorunun cevabı yarışmayla başlıyor.
Başlayalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet. Şimdi önce sizi tanıyalım arkadaşlar.
Evet.
Şöyle başlayalım.
Ee, ben Berk, ee, 20 yaşındayım.
Berk. Evet.
Ee, neler yapıyorum?
Neler yapıyorsun Berk? Nerelisin? Nerede yaşıyorsun?
Ee, aslen Adanalıyım ama Antalya'da yaşıyorum.
Oo ne güzel.
Evet. Ee, öğrenciyim.
Burada öğrencisin. Ne okuyorsun?
Evet. Hukuk fakültesi okuyorum.
Süper ya.
Evet. Ee, son senem.
Kaçıncı sene?
Ee, ondan sonra bitiyor.
Geleceğin avukatıyla konuşuyoruz şu an görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Var biraz heyecanlıyım.
İddialı mısın?
Evet.
Her zaman iddialı ol tamam mı?
Evet.
Tamam Berk. Sana inanıyorum. Sana güveniyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok abla.
Tamam canım. Bir de şu tarafa dönelim bakalım. Efendim merhabalar. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar efendim. İsmim Enes.
Enes.
Şanlıurfalıyım.
Oo.
Burada havacılık bölümünü okuyorum.
Wow.
Aynen.
Süper.
Geleceğin pilotları inşallah.
Sen kaçıncı sınıftasın?
Ben ikinci sınıftayım şu an.
Oo, bir tarafımda hukukçu, bir tarafımda geleceğin pilotu. Benim sırtım yere gelmez. Bu programı yaptık, yaptıkça gerçekten o kadar güzel insanlarla tanışıyorum. O kadar güzel insanlarla meslek dallarında ve güzel insanlarla e, aile gibi oluyorum ki çok seviyorum onun için. Gerçekten programımı da çok seviyorum.
Burada olduğum için kesinlikle öyle her zaman.
Seni çok iddialı görüyorum Enes. İddialı olmasan burada ne işin var?
Yani öyle.
Peki bir şey diyeceğim.
Tabii.
EDA'NIN iddiasını takip ediyor musun?
Takip ediyorum.
Hep katılmak istiyor muydun?
Ya aslında merak ediyordum. Videolarda falan enerji bol oluyor.
Hı.
Hani soru cevap ilk sormalarda falan böyle hani heyecanlanma nasıl oluyor? O atmosfer nasıl oluyor? Mekanlar güzel bu arada.
Hı, teşekkürler.
Çekilen mekanlarda.
Biz seviyoruz.
Aynen seviyoruz. O yüzden bir denemek istedim.
Bu arada burası benim çok sık geldiğim bir yer Girne'de.
Aynen.
Çok da seviyorum. Yani içecekleri güzel, hizmeti güzel, konsepti güzel, manzara güzel.
Manzara güzel.
Çıkın çıkın gelin. Ee, hemen kurallardan bahsediyorum. Çok basit. Sadece 30 saniye içerisinde ee, sorduğum istediğim şeyleri saymanız gerekiyor.
Tabii.
Kurallar bir şeyi bir kere söylemeniz. Ve şöyle mesela iddiayı siz başlatacaksınız ve onun üstüne birbirinizle iddialaşmaya başlayıp challenge'ı ortaya siz koyacaksınız.
Hmm.
Mesela diyelim ki 10'la başladın sen Berk benim sorduğum soruya.
Evet. Evet.
Ee, Enes dedi ki ben bunu 15 tane yapabilirim.
Hı hı.
Sen dedin ki ben 20 tane yaparım. Enes dedi ki ben 25 tane yaparım. Sen de artık 25'in üstüne çıkamadığın zaman yapamazsın diyorsun.
Evet.
Challenge'ı ortaya atıyorsun.
Ha.
Tamamdır.
Güzel.
Güzel güzel konsept.
Harika, güzel. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
30 saniye içerisinde
Evet.
kaç tane kuş çeşidi sayarsınız?
30 saniye içerisinde. Ben 10 sayarım.
Ben de 11.
Sen 11'in üstünde sayar mısın yoksa Berk için yapamaz mısın dersin?
Düşünüyorum şu an.
Hadi.
12 sayarım.
12 sayarsın.
Aynen sayarım.
13.
13 sayarsın.
Evet.
14 sayarım.
Yok mu arttıran? Koşu.
Aynen.
Emin misin?
Eminim.
14 dedi.
Yok. 14 yapamam.
Yapamaz mı diyorsun? O o.
14
Sen 14 tane
Ben direkt söylüyorum.
14 yapamaz. O kadar gelmez.
30 saniye var değil mi?
yapamazsın diyor. 30 saniye var.
30 saniyede 14, 14 yapamaz.
O sıkıntı işte. Onu ben şey yaptım dur o zaman.
Geri alamayız artık.
Geri alamazsak mı?
Bitti.
Tamam.
14.
Deneyelim o zaman.
14 tane Berk sana challenge'ı koydu ortaya. Yapamazsın dedi. Yaparsan puan senin. Yapamazsan puan Berk'in.
Tabii.
O zaman başlatıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1.
Şahin, Kartal, Bülbül, Muhabbet kuşu. Hmm, kırmızı, angut falan değil olmaz değil mi onlar? Serçe, pe- e, papağan. Ondan sonra çok var da.
Çok var da son. Hadi canım 23'tesin.
Güvercin, kartal, bunlar olmaz zaten.
Güvercin.
Güvercin, onların çeşitleri var ama onlar olmaz.
E, güvercin bir kuş çeşidi bitti. 30 saniyede 7 tane çıktı ortaya.
Yok olmaz.
Yapamadın Enes.
Aynen sıkıntı yok canım sağ olsun.
Sen kazandın Berk. Hiçbir şey söylemeden bu turdaki...
Ama e, yine iyi yaptı o kadar sürede yani.
Bu, bu, bu.
30 saniye olunca sıkıntı oluyor.
30 saniyede yine yani iyi yaptı.
E tabi. Ama şimdi 5 deseydin belki 5'i çıkartacaktın. İşte bu oyun cilvesi de bu.
Aynen normalde düşününce iyi geliyor.
Evet 1-0.
Sağlık olsun sıkıntı.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Hadi bakalım. 30 saniye içerisinde K harfiyle başlayan kaç tane erkek ismi sayarsınız?
3
4.
Beş.
6.
Sayamam.
7 yapamaz mısın?
Yapamam.
O zaman 6'yı yapamayacağını mı iddia ediyorsun?
Aynen.
Evet. 6 tane erkek ismi sayamayacağını iddia ediyor Berk'cim.
Evet.
Hemen başlatıyorum.
Başlıyorum.
3, 2, başla.
Ee, Kemal, Kazım, Kamil, ee, Kerim, sonra Kem, e, e, Kemal, Kazım, Kazım, Kemil, sonra hmm,
Saniyeler akıyor.
Evet. <laughs> Yapabilir mi?
Heyecanlı. Yapamam.
Kazımcan.
O canlardan oluyor.
Kazımcan dedi ya.
Olmuyor mu?
Oluyor ama oluyor. E Kazım 1, Kazımcan 2.
Ama konsept olarak öyle olmaz.
Kazımcan, Kemalcan.
Tüm tüm isimlerin sonuna can koyarsan 12 tane çıkar.
Kemalcan dedi. Oldu oldu oldu.
Ya,
Beşin üstüne çıktı. İki.
Kemalcan.
Daha sayacağım mı? Beş demedin mi sen?
Ee, Kerim.
Kaç dedin sen?
6.
Altı mı dedin?
Kerim.
Yedi mi dedin? Say daha.
Kerim. Sonra Kerimcan. Hepsine can, can eklesem oluyor.
Tamam mı?
ya o yüzden dedim hani tamam olsun, sa- sağlık olsun.
Ama bir şey diyeceğim. Tamam da sen de yapabilirdin. Çünkü ne? <laughs> Tamam siz
Kerim
Ama ama o,
bu konuyu bir tartışın.
Cansu.
o da isim ama. O da isim.
Hangisi?
Can ekleyince isim olmuyor
Şimdi Kerim
Savun.
mu?
Sen ne savunuyorsun? Sen ne savunuyorsun?
şu şekilde yaparım ben de Kerim, K ile başlıyor ya. Kerim, Kerimcan, Kerim Cansu.
Yani öyle öyle
Anladın mı?
Kerim Cansu
yapalım yani.
Fa- Faktöriyel yaparım.
olmaz ki. Kerim Cansu kız erkek ismi, kız mı erkek?
Ama sonuçta erkek ismi değil mi?
Kerim Cansu.
Kerimcan.
Kerim.
Mesela Kamilcan.
Tamam. Senin savunduğun şey zaten sonuna can koymak.
Kazım. İşte.
O da diyor ki o zaman hepsini yaparım böyle.
Şans oldu o zaman böyle. E iyi taktik.
Yapabilirdin.
Yok taktik iyiydi.
Mesela benim eee, iki tane kuzenim var.
Yapamadım. Tamam.
Birinin adı Alican, birinin adı Kemalcan. Ama burada zaten dört tane isim var gibi düşün. Ali, Alican, Kemal, Kemalcan. Farklı isimler.
Ya doğru tabii ki. Şansı oldu, taktiğini yaptı.
Neyse.
Sağlık olsun yine.
<laughs> Hadi bakalım. 2-1 ol, şey 2-0. Geldi diğer soru. Enes'cim hadi. Evet. 30 saniye içerisinde.
Evet.
Berk sesini yükselt. Kaç tane mutfakta kullanılan eşya sayarsın?
5
7
8
9
10
11
Çıkmaz fazla.
Yani 12 tane mutfakta kullanamaz.
Olmaz.
Sence 11 tane sayabilir mi Enes?
Sayarım. Şimdi düşünüyorum sayarım.
Yok. Yok.
Hemen mutfağa aklıma.
30 saniyede olmaz.
11 mi?
11.
Hadi bakalım. Mutfakla aran nasıl?
İyidir.
Yemek yapıyor musun?
Yemek çok az yaparım.
<laughs> Hadi bakalım 11 tane dedin.
Çok iyi yapamam ama.
Okey en güzel hangi yemeği yaparsın?
Çiğ köfte.
Aa
Oo.
Aynen.
Urfalısın tabii ya. Yap da yiyelim bir gün.
Doğru. İyi yoğurdum. Olur her zaman.
Aynen. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, başla.
Çatal, bıçak, bıçak, kaşık, kepçe, tencere, düdüklü tencere. Ee, Başka? Süzgeç. Ondan sonra bardak. Çanak.
Çanak ne?
Çömlek.
Çanak ne?
Çanak, çömlek.
Çömlek. <laughs> tamam yaptın zaten.
Çöm tamamdır o zaman.
Oldu.
Yedi mi dedin? On bir dedin devam et.
11 demişim.
Yedide kaldık değil mi?
Tamam. Ee, tuzluk.
Evet.
Biberlik. Kova. Leğen. Tencere.
Yaptın.
Yaptı. Oldu.
Yaptım mı?
Aynen.
Saçma ürünler oldu ama. Ben de isim.
Çömlek ne?
Çömlek normal o fırına atılan bir şey var ya. E, neyle yapıyorlar?
Seramik toprak.
Taş, topraktan yapılan şey.
Çanak ne?
Çanak da normal
Hangi yemekte kullanıyorsun?
Ama artı bir saydım.
Ha, evet.
Artı bir tane doğru.
Fazla. Çatal matal falan deseydin.
Tamam onları dedim zaten.
Hayır. Çatal, matal, kaşık, maşık.
Yok. Ben de öyle isimden, isimden türeme ol.
Evet.
O zaman mutfaktan, yemeklerden bahsetmişken geliyor diğer soru.
Evet.
Tabii.
Hadi bakalım kim iddialı? Yemek yemeyi seviyor musun Berk?
Evet. Severim.
Sen?
Çok severim. O. Herkes, herkes bilir.
Ben daha çok severim.
Çok
Evet efendim 30 saniye içerisinde.
Evet.
Kaç senedir Kıbrıs'ta yaşıyorsun?
Bir yıl oldu.
Sen?
Benim 3 yıl oldu.
Oo, tamam. Kaç tane Kıbrıs yemeği sayarsın?
2.
Sayamam. Hiçbir bilgim yok.
Üç tane de mi çıkmaz?
Yok şu an düşünüyorum buranın yemekleri var mı?
Var tabii.
Allah Allah.
Aa, hem de ne yemekleri var, ne yemekleri var.
Yani yine türetilmiş mi oluyor?
Kızdırma şimdi İrfan'ı oradan kızdırma. İrfan kızarsa kameranın önüne atlar. Yap, yapmadığı iş değil yani.
İrfan Bey'imiz de oradan bakıyor bize. Yani yok. Çünkü hiçbir bilgim yok.
Peki Berk iki tane dedi. Sayabilir mi?
O da yapamaz.
İddiayı başlatıyorsun.
Tamam öyle olsun.
Tamam.
Canım iki tane Kıbrıs yemeği.
2 tane.
Hazır mısın?
Evet.
Üç, iki, başla.
Hellim, Moleyya.
Bir tane daha say.
2 Hellimle Moleyya.
Hellim yemekten sayabilir miyiz? Sayalım.
Olmaz mı?
Bir dakika.
Hmm.
Şimdi bir şey daha say.
Şimdi patronumuz orada duruyor.
Süren var.
Hmm.
Sayamazmışız.
Süren var say.
Kıbrıs böreği.
Kıbrıs böreği. Nedir o?
Ama şimdi...
Şey başka ne var?
Say. Molihiya var başka.
Moleyya e, hellim olmadı. Kıbrıs böreği olmadı. Sonra hmm, ne var bunların başka ya? Kıbrıs olmaz.
olmaz olmaz. Olmaz.
Ya hadi.
Olmaz Eda Hanım. Olmaz.
Evet şimdi bu bu tartışılmaya açık bir konu.
Olmaz.
Hellimi sayıyoruz. Çünkü bir Kıbrıs
Ama şöyle bir şey var. Kıbrıs böreği falan. Hani ben de
Moleyya ile hellim.
Molihiya ve hellim. İki dedi iki saydı. Kaç oldu? Hayır. Üç, bir.
Tamam olsun sıkıntı yok. O oyun zaten.
Ha evet. 30 saniye içinde kaç tane spor dalı sayarsın?
Hı hı.
4
6
7
8.
9 11
10, 12,
Düşünüyorum.
Çok iddialısınız.
Sayamam.
12 sayarım.
12 tane sayar mısın?
12 tane olur.
Sence yapabilir mi?
Yapabilir. <laughs> Ama yapamaz. Yani başka bir şey ben yapamam ama o yapabilir.
Sü- Süre süre yetmeyebilir. Süre de yetmeyebilir ama.
Yani süre önemli aynen.
Evet.
O zaman hızlı düşün.
Çok var bence.
Tabii ki.
12 tane spor dalı sayıyorsun. Berk'cim 3, 2, başla.
Evet. E, Badminton, futbol, basketbol, tenis, e, sonra e, kriket, sonra Amerikan futbolu, rugby, e, sonra yoga, fitness, crossfit, e, güreş, judo, e, sonra eskrim.
Kaç demiştik?
12 demişti 13 yaptı.
Çak.
Tebrikler.
Yaptın. Tebrikler. Daha da sayardın gibi.
Daha süre olsa yapabilirdim.
Süren vardı da iddianı yaptın.
Evet.
12'yi tamamladın.
12 tamladım.
Tebrikler. Enes'cim ne oluyor ya?
Bir sohbete geldik.
4 1
Bir. Çok iyi gidiyoruz.
30 saniye içinde kaç tane meyve sayarsın?
E, 7,
10.
11, 13,
12. 14.
yok. 30 saniye içinde 14'ü
Yaparsın.
yok yetişmez. <laughs> O sürede yetişmez olmaz.
Başla.
Şeftali, armut, muz, kivi, çilek, üzüm, e, incir, bade, e, ama onlar dur bir dakika. E, elma, portakal, kavun, karpuz. Kaç oldu?
11
Bir tane mi kaldı?
3 tane kaldı.
Dut, dudu.
Ne?
Dut var ya.
Tut.
Çok farklı isimleri var.
Hı hı.
Kaç tane kaldı?
2
İki.
İki tane.
15 saniye.
Muz. Avokado.
Oldu.
Çak.
Oldu. Süper.
2 oldun.
Aşırı fazla var da
Evet.
4 2.
30 saniye sıkıntıymış.
30 saniye olunca
Heyecanlandım.
27 saniyede yaptın. 30 saniye içerisinde kaç tane sebze sayarsın?
evet.
5 7
6 8
9
10
11
Yok. 11'den fazla. 30 saniyede meyve gelebilir de sebze çok çıkmaz.
Ben de salladım bakalım yapabilirim belki.
11.
Kendime hiç güvenmiyorum bu konuda.
Başla.
Domates, salatalık, patlıcan, biber, soğan, sarımsak, yeşil biber. Yani yeşil soğan pardon. Ee, yeşil soğan var ya uzun olan. Kaç oldu?
Taze soğan. 7'desin.
Kaç tane kaldı? Dört tane. Ee, başka ne vardı? Marul, nane, maydanoz, pırpırım diye bir sebze var. Semizotu.
Semizotu.
Tamam.
Hmm, pipirim.
Başka?
Tamam 11.
11
Tebrikler.
Tamam bitti. Ya 11'im. Tamam.
1
Tam saniyende bitirdin. Süpersin.
Teşekkürler.
Efendim, kız arkadaşlarınız var mı?
Var.
Var yok. Niye bunu sordum? Çünkü eee, bilmeniz gerekiyor bunu. Bil- Bilin yani hayatta işinize yarar. Kaç tane çiçek sayarsın? Sayma şimdi içinden çabuk sayı söyle.
Saymıyorum da hani nasıl bir şey çıkar onu düşündüm. 4
5
6 8
7 Yok.
Yok.
8'den fazla yok.
Sekizden fazla yok çıkmaz.
Yok yok.
7
Çiçek hafızam yok 8'den fazla.
Sen sekiz de yedi.
7
Yedinin üstüne çıkar mısın?
Yok çiçek olarak çok bilmiyorum.
Çıkarım ben.
Çiçek olarak bilmiyorum çok.
Tamam. O zaman.
Kız arkadaşım vardı.
Ha kızım.
Var ama gül fix, fix gül alınır.
Hiç almadın mı?
<laughs> Başka bir şey.
E, Gül çeşitlerini sayardın. Hep aynısı. Aynen. <laughs> Hep aynısı. He- sadece kırmızı.
Gül bir, gül iki, gül üç, gül dört, gül beş, gül altı, gül yedi, gül sekiz.
Şey, isim gibi olurdu. Gül, Gülcan, Gülsu.
Başla.
Gül, papatya, orkide. Ee, unuttum. <laughs> Gül, papatya, orkide. Ee, unuttum ya hepsini. Papatya, orkide.
Çiçek olunca değil mi?
Birçok şey vardı unuttum.
Var da. Hadi.
Papatya, orkide.
Üçte kaldın. Üç, iki, bir.
Yok. Direkt unuttum.
Bitti.
Gül, papatya, orkide. Bir sürü vardır ya.
Çiçek olunca insan çok aklına gelmiyor ya.
Ya şu an çiçekçiyi de aklıma getirdim.
Ben de düşündüm böyle bir.
İsimlerini bilmiyorum.
Lale, sümbül, e, menekşe, karanfil, e, Casablanca.
Aynen. La. Yok onları ben bilmem de.
Onları ben de bilmiyorum.
Lale, sümbül, orkide.
Aynen. Süper.
Yok yine çıkmıyormuş yedi.
Evet.
Yok.
Berk'cim valla gene hiçbir şey yapmadan gene bildin.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Gene sayıyı aldın.
Aynen.
Ya zor bir soru ya bu. Değil mi?
Harikasın. Berk'cim 5, Enes'cim 3.
Ağzına sağlık.
Evet.
Aynen.
Ee, bu turun, bu iddianın şampiyonu sen oldun.
Teşekkür ederim.
Ver diğer elini.
Değil mi?
Diğer elini ver.
Nasıl yani?
Kaldıracağım şampiyonu.
Hadi.
Ha, bir an anlamadım.
Tebrikler. Berk kazandı. Helal olsun sana.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Keyifliydi.
Seni de gerçekten çok tebrik ediyorum Enes'ciğim.
Rica ederim. Benim de geldi.
Özgüveninden dolayı, neşenden dolayı, keyfinden dolayı, enerjinden dolayı.
Hiç sıkıntı yok. Her zaman.
İçinde ödüller var. Ve bakalım hangi ödülü kazanacaksın.
Evet efendim.
Büyük ödül senin olsun. Hadi.
Hadi Berk.
Teşekkürler.
Aç.
Büyük açarsın inşallah.
Ne hissediyorsun?
Güzel, bayağı keyifliydi yani. Ee, mutluyum, bayağı heyecanlıydı. Keyifli yarışmaydı bayağı.
Evet sağ olsun Enes de çok enerji.
Yani çok keyifliydi.
Aç çıkar.
Ee,
Wow! <laughs> 20 TL.
20 lira.
Olsun canım.
Tabii.
Teşekkürler.
Harika daha ne olsun. Bu senin.
Yani
Kazandın.
Aynen.
önemli olan yarışmak yani. Keyifliydi bayağı.
Aynen öyle.
Bizi hatırla hep. Üstüne yaz EDA'NIN iddiasından kalma hatıra anı diye.
Evet. Hatıra. Saklayacağım bunu.
Aynen. Bir programın daha sonuna geldik. EDA'NIN iddiasında iddialar bitmiyor gördüğünüz gibi. Haftaya yepyeni bir iddiayla karşınızda olacağız. Lütfen bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, programımızı beğenmeyi, yorumlara da fikir ve önerilerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Sizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.